Aslında biz Tarım Orman Bakanlığı'nın uçak filosundan bahsettik. Cumhurbaşkanlığı'nın özel uçağından konuşulduğunu, bunların söz edildiğini. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii ki can kaybının olması bizim için çok çok kötüydü. Gerçekten orman yangınları açısından Tarım Ormanlığı Bakanlığı nezdinde. Ama biz 10 canımızı kaybettik ama bu kaybın rengi olmaz Mustafa Bey. Bu kaybın dili, mezhebi, siyaseti ve görüşü olmaz. Bu kaybın gölgesinde sadece ay yıldızı bayrağının altına düşer. Yani bugün bir yangın sadece ağacı değil, hepimizi yaktı. Bunu söylemekte fayda var. Bu diğer konuya geldiğinde gerek Cumhurbaşkanlığı gerek de Tarım Orman Bakanlığı'nın eleştirisinde gerçekten Tarım ve Orman Bakanlığı'nın elinde bugün tarihin en güçlü filosu var. Bu gerek kiralık olsun, gerekse kendi bünyesinde olsun, demirbaşında olsun. 27 uçak, 105 helikopter, 1766 arasöz var. 2742 toplam 5264 tane kara aracımız var. 25.000 personel var. Tarım Bakanlığı'nın 130.000 gönüllü var Mustafa Bey. Burada şunu anlamakta fayda var ve anlatmakta gerçekten Tarım Orman Bakanlığı'nın ve diğer bakanlığın anlatmakta güçlük çekildiği aslında şu. Herkes yangın için bizim bu yangınımız söndürsün, burası sönsün. Diyelim ki Bursa diyor burayı söndürelim, Çanakkale diyor burayı söndürelim, İzmir burası sönsün diyor. Seyit Gazi burası sönsün diyor. Sorun araç sayısında ve filoda değil Mustafa Bey. Sorun aynı anda çok yerde yangın çıkmasıyla sistemin dağılması. Problem burada. Ya şunu söylemeye çalışayım. 2024 yılında toplam yangın sayımız 4000'di. Biz şu anda Ağustos'tayız. Şu anda küsürlerde sadece Haziran-Temmuz ayındaki yangın sayımız 4000 küsürlerde yangın sayısı. Ya bu sayılar çok çok önemli. Öylesine sorun ya da söylenmiş bir şeyler değil. Aslında bizim şöyle bir şeyimiz de var. Ben burada Lider Haber aracılığıyla sizin barometre programı aracılığıyla da söylemekte fayda var. Çünkü ana medya grup televizyon kanallarından birçok kimse ve bilim insanlarımız çok önem ya da gözlerinden kaçtı. Bunu literatürde de zaten dünya çapında da bunu irdeleniyor. Hatta Mustafa Bey, biz 40-40-20 kuralı diye de yangın üçlüsü diye adlandırılıyor. Bu çok önemli. Hatta bununla ilgili geçen çok yakın bir zamanda Fransa'dan, özellikle Fransa örnek veriyorum, Fransa'dan orman yangınları söndürmesiyle ilgili ekip geldi. Bizimkilerine soruyorlar, siz bu başarıyı nasıl alıyorsunuz diye. Onlar da aslında dışarıdaki vurulan vurgu çok farklı. Bizim Orman Genel Müdürlüğü'ndeki hafızamız çok güçlü, ekipler çok güçlü, emir komuta zinciriyle çalışan bir ekip var. Dolayısıyla bizim Fransa'daki yangın söndürme veya da başka bir Yunanistan olsun, Bulgaristan olsun çok farklıyız. Burada ara ara konudan konuya geçiyorum çünkü eleştirileri
Farklıyızdan kastımız daha mı başarılıyız?
Tabii ki başarılı şöyle bir şey var Mustafa Bey. Onlar yangın müdahalesiyle ilgili dediğim gibi 40-40-20 kuralı veya da yangın aldığı gittiği zaman içeri girmiyorlar. Sadece bırakıyorlar. Sonuna kadar yansın, ondan sonra müdahale edelim diye. Oysa bizim yangın söndürmedeki gerek Seyit Gazi'de olsun gerekse Bursa'daki olsun şöyle bir yapı var. Orman Genel Müdürlüğü çalışanları ve bizim gönüllülerde. Bırak müdürüm yangını söndüreyim geliyor. Gel bir yemek ye diyorsun. Yemek arası ver, yok önce şurayı söndürmem lazım. Ara vere dinlen diyorsun, yok. Şu anda abart 50 saat uyumadan çalışan personelleri var. Biz bu yapıyla farklıyız. Eleştirilerin bizim bir tanesi de televizyon ekranlarında gösterilen sadece bir tişörtle yangın söndürme olur mu diyorlar. Aslında burada şunu vurgulamakta fayda var. O can havliyle gidenlerin üzerindeki herhangi bir şeyi aldığından değil, çalışanların yoksa personelin şu anda Bursa'da da Eskişehir'de de Orman Genel Müdürlüğü bünyesinde bunların üzerine veriyorlar zaten. Yanmaz elbiseyle maske takıyorlar birçoğunluğu. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yangın doğal afet diyoruz da aslında yangın canlı afet Mustafa Bey.